Merhaba arkadaşlar. Ben Serra ve kanalımda Barbie. Sizlere bir video çekiyorum. Bu video yeni aldığım kitaplarla. Hemen kitapları gösterecek. Barbie ne yapıyorsun? Aa, doğru video çekecektim. <laughs> Sen benim yerime başlamışım bile. Evet, ben birazcık erken başlayayım demiştim. Şimdi <laughs> Serra tanıtacak. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım kitapları tanıtacağım. Barbie dediği gibi. Şimdi tanıtalım. Barbie sen biraz gelecek. Tabii. Pardon arkadaşlar. Annemin sesi geliyor. Ve televizyon açık, kusura bakmayın. Sessiz sakin gürültü maceraları gibi çocuk kitap. Dördüncü. Bu da sessiz sakin. Evet. Bu dört. Dörtten başladım çünkü öbür kitapları bulamadım. Gördüğünüz gibi bu da süper kahraman. 6. kitap. 5'ini aldım. Bu da bunda da sessiz sakin. Böyle netliyorum. Gördüğünüz gibi işte uyuyor. Kapakta da gördüğümüz gibi uyuyan süper kahraman. <laughs> Ve 5. kitabımız Hazineyi kim sakladı? Gördüğünüz gibi sessiz sakin. Çok komiğime gidiyor. Bay tavuk. Sessiz sakin de uçuyor. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir kitap. Bunun yanında böyle kapının ortasındaki sessiz sakin gibi. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar da Serra kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Hale Gezici ve LPS Karnaval TV'ye de bakmanızı tercih ederim. Çünkü benim verdiğim şop kesimi birisi göstermiş. Ayrıca onu yorum olarak da attım.
Evet, o şeker yazdım. Birazcık sinirlendim doğrusu. Çıkartırsın dedi, çıkmıyor dedi. Hani ben onu çıkartırdım. Ben olsaydım. Ayrıca arkadaşlar size söyleyeyim. Minişlerimi sınıf yapmaya karar verdim. Oradaki masa. Şimdi annemden yardım alacağım. Bunları nasıl yaptığımı da size şimdi söylüyorum. İlk önce sınıfın temelini kurmak için ve böyle güzel renkli olsun istiyorsanız ve kağıttan kaplamak istemiyorsanız bir ayakkabı kutusu alabilirsiniz. Onun kapağını çıkartıp üstüne böyle güzel bir kapı yapıp ondan sonra içlerinde de böyle şey yapabilirsiniz. Abaküsün şeylerini kullandım ben böyle yaparken. Ben de abaküs vardı. Bir de bunun kapağından karton kestim ve böyle bir tatlı masa yaptım. Ayrıca LPS Karnaval TV'de çok teşekkür ederim. Bizi 60 bin kişiye tamamladı. Çok teşekkür ediyoruz. Ben ona çok kis veriyordum. O da bana miniş veriyordu. Çok teşekkür ederim. Ve yakında yeni minişlerimizle ilgili 4 miniş, 64 miniş olacağız. Evet, onun defile seti var. Onun koltuğu verdi bana. Çok güzel masa böyle. Evet arkadaşlar, Serra Bey kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.